Sesinden dolayı anlayamamış.
Evet.
Çıktı.
Şey, etrafında dönünce You spin me right round achievement mı veriyordu? <chuckles> O da
İlk başta öyle bir achievement verdi. <laughs> Çok iyi ya.
Evet evet.
Oyunun bunu düşünmesi çok hoş bir şey. Ben bunu anlamıyorum.
Hemen değil, bekle.
Yani Steam bunu nasıl algılıyor da buna bir başarım atayabiliyor acaba?
Hemen, bence hemen atlama. Arkada kesin bir sandık var. Ya da arkada ne bileyim.
Hadi gidelim. Kesin vardır bu arada.
Evet. Direkt buldum.
<laughs>
<chuckles> Ama başka yerde daha vardır bence yani.
Bayağı da bir şey çıktı ha.
Void Wind Essence bayağı iyi. Ben Void Essence sanıyorum.
altı tane oldu, altı tane kaldı.
Aşağıdan, aşağıdan devam edersen sağ tarafta bence bir yer vardı. Hı hı. Sağda. Üstte. Yep. Ama buradan dönüş yok gibi gözüküyor ama umarım vardır.
Bu adam işini biliyor ya. <laughs> Gerçi evet. Yok gibi görünüyor gerçi.
Hadi bakalım.
What else could you hook?
Ah.
Aa, ışınlanma platformu var.
Aa, direkt de Acaba nereye ışınlayacak bizi?
Sen harikasın ya.
Ben şimdi biliyorum ya.
Sen gerçekten yetkili bir abiye benziyorsun.
Başa ışınladı. <chuckles> Yok başı değil o. Tam oraya. Müthiş. Tamamdır. Etrafımızda bu arada Skyripper'ın bu armatürü dolaşıyor.
Hmm, şey gibi, pet gibi dolanıyor.
Güzel detay. Evet.
Hadi bakalım. Bir dakika.
Ben yine kırk dört canlı.
Bir şey, bir şey kontrol etmek istiyorum. Şurada bir şey var mı? Yok.
Tabii ki.
<laughs> Artık o kadar bariz ki.
<chuckles> Bir süre sonra oyunu çözdüm sanıyorsun ama yine de kaçırdığın şeyler oluyor ya, en çok koyan o.
Olur. Kesin olur ya.
There was something sour in the air.
Havada ekşi bir şeyler vardı.
Like the earth had ruptured over something that had been fermenting for a very long time.
<chuckles>
Sanki fermente olan bir şey üzerine yıkılmıştı toprak ve yeryüzü.
Hey, I hear black is the new dead.
<chuckles>
Ne dedi?
<chuckles> Hey, si- siyah olanlar yeni ölüymüş.
<laughs> Güzel.
Yani Raven'lar siyah ya.
Raven'ları kastediyor değil mi? Yeni ölü olan.
Evet evet.
Acaba savaş esnasında şu plakaya basarsam ışınlanır mıyım?
Hadi deneyelim. <chuckles>
Hayır.
<chuckles> Kesin o plakayı şey diye koydu. Savaş bitsin hemen bassın da sandık kaçırsın.
Muhtemelen.
There were fewer and fewer trees. There were only these huge crystalline growths.
Ağaçlar gittikçe azalıyordu.
Had those been here before? He no longer heard birds except for the feverish cawing of the ravens when they attacked.
Bu kadar fazla şey koymuşsunuz. Bir sandık koymadınız mı ya?
He couldn't smell the small animals of the forest, the mice and rabbits.
Raven'ların gaklamasından başka bir şey duymuyordu artık. Ve hayvanların kokusunu da alamıyordu.
Where had they gone?
Nereye gitmişlerdi?
And he was getting hungry too.
Ve acıkmaya başlamıştı.
This was an unhealthy place to be.
Burası gerçekten sağlıksız bir yerdi.
Yokmuş.
Zaten ben de sandık bulamadım.
Hı hı.
Ben aktif.
Ya bir sandık koyaydınız ya.
Aynen aynen. Şey birikti bayağı. Wind Essence.
Crafting şeyi yapabiliriz aslında bulursak. Altar var. Tecrübe puanımız yok.
Sağlık olsun. Ah.
Aa! Yerde kırmızı olanlara sol tıklarsan direkt tek yiyorlar sanırım.
Öyle mi?
Hı hı.
Evet öyleymiş.
Son vuruş yazıyor. <clears throat> O neydi ya? Ha, ateş.
Hiçbir şey anlamadım.
Ha, kombonu şey özellik açmıştın ya, skill.
Aa. Evet. Bu arada hiçbir şey yok yine ya.
Ne oluyor? Üstüne bir şeyler geliyor. A!
Burada bir şey yok.
The twenty-sided core made him feel physically sick.
yirmi bir kenarlı çekirdek fiziksel olarak hasta hissettirdi.
Once he had sneaked into a temple of the Dark Art, and he hadn't liked what he smelt and saw there.
Kötü hissettirdi bizim elemana.
This felt like that. As quick as he could, he wrangled the icosahedron into the armature.
Ve olabilecek kadar olabi- hızlı şekilde armatüre monte etti.
The wheels began to spin, then glow. The sick feeling quickly spun away.
Ve parlamaya ve dönmeye başladı.
Now he only felt sad.
Onu hasta hissettiren his de yok oldu.
He had lost good friends for this war apparatus.
Şimdi sadece üzgün hissediyordu.
He carried his prize back to the Farfarer.
İyi dostlarını kaybetmişti.
Now he had to make his next move.
Şimdi sonraki adımına geçmeliydi.
There was a key Imperial outpost on the Nexus. If this really was some sort of super weapon, he could use it to wreak havoc on the enemy.
Nexus'un üzerinde bir karakol vardı, İmparator Karakolu. Eğer bu gerçekten süper bir silahsa işe yarayabilirdi.
And if it wasn't, well, better to know that before the final battle.
Ve eğer değilse bunu son savaştan önce öğrenmek gerekirdi.
But maybe he should show it to some scientists First.
Belki de önce bunu bir bilim kurbağalarına göstermeliydi.
There was an observatory on the Nexus. Maybe he should go there before he fired it.
Nexus'un oralarda bir gözlem evi vardı. Belki de ateşlemeden önce onlara sormalıydı. Bence sormayalım ve direkt kullanalım.
Ben sormuştum, kurbağalar çok komik konuşuyordu.
Reynardo had never been much of a student. At Swordful School, he'd never read the
<laughs> Ona da bakarız.
Ben bir tek galiba o sona ulaştım.
books, just looked at the pictures.
Ne?
Hmm, and Zenobia. But weapons he understood. His gut told him that the Skyripper would work great.
Kadınları anlamazdı ama silahları anlardı.
He would use it to take out the Imperial outpost.
İçinden bir ses, içgüdüsü Skyripper'ın işe yarayacağını söylüyordu.
And what's the worst that could happen? The thing wouldn't work, and then he'd take it to the scientists, right?
En kötü ne olabilirdi ki? İşe yaramazdı ve o da e, kurtulurdu yani.
Exactly.
O da bilim adamlarına gösterirdi. <chuckles>
Aynen. A Fox of Action.
As he set out down the path, Reynardo wondered why the parts of the Skyripper had only surfaced now, thousands of years after the Transcendent Emperor had discarded it.
Man of Action.
This emperor, Isengrim the Third, had performed <clears throat> terrible, bloodthirsty rituals to invoke the lost gods. Perhaps that was bringing up lost artifacts. How perfect, then, that the Skyripper would
dört canın var.
Evet.
reappear to be his destruction.
Hayır, niye bölüm geçişlerinde canım yenilenmiyor onu anlamıyorum.
What was really fun was hooking yourself onto a moving ship.
Çünkü aynı bölümdesin aslında.
Hmm. Sonsuz bir macera diyorsun ya.
Değil mi? O! <chuckles> Şey tarzı gitti böyle. Hallelujah!
Hallelujah. Şey var ya, birçok oyunda ve filmde kullanılan e, bir çığlık var. Hatta adı da var ama ne olduğunu bilmiyorum. Adamlar falan düşerken o çığlık kullanılıyor.
Öyle mi?
Film film kanallarında bayağı bir esprisi falan geçmişti hatta.
Oley, otuz can. Hımm.
Ben buraya isteyerek gelmedim ama sanırım doğru yoldan gidiyorum.
You know, ore is pretty heavy to carry.
<unintelligible> Hook at sağ altta.
You know what's not?
Biliyor musun?
A new sword.
Bu madenleri taşımak çok zor ve taşıması zor olmayan şey nedir? Yeni bir kılıç.
<chuckles> Yeni bir kılıç.
Ama kılıcım... Yeni bir kılıç yapamıyorum.
Şeyleri kır, bu sağ üstteki varilleri, belki can çıkar.
Aa.
Ups. Evet.
İyi, güzel. Çok iyi. Hayır hayır.
A!
Wow! That hurt!
Ya. Ah.
Mekanikleri böyle zorlaşıyormuş gibi geliyor ama aslında aynı mekanikler var ve giderek eğlenceleşiyor.
Gerçekten zorlaşıyormuş gibi hissediyorum bazen.
Yeni deneyim.
A, seviye Nice.
Level up.
Bir level atladı.
Oh yeah.
Once, he found a Superman issue number one in mint condition in a jar he'd broken.
Reklam bak.
He planned to keep breaking things until he had the whole series.
<laughs> Diyor ki bir kavanozu kırdığında Superman dergisi serisinin ilk sayısına ulaştı. Ondan sonra seriyi tamamlamak için bulduğu her şeyi kırmaya başladı. <laughs> Çok iyi ya.
Müthiş.
He was tired of slaughtering ravens.
Aa, Raven'ları katletmekten yorulmuştu.
Maybe it was time to test out the new weapon.
Belki de bu yeni silahı deneme vaktiydi.
He turned a knob on the Skyripper. It made strange mechanical noises.
Skyripper'ın üzerindeki kolu çevirdi.
The wheel spun faster.
Ve mekanik sesler geldi.
It began to hum. The Skyripper was following his every step. At least it acknowledged him as the master.
Skyripper onun her adımını takip ediyordu. Onu efendisi olarak görüyordu ama bir şey yapmıyordu.
But there was no trigger. How was he supposed to fire it?
Onu nasıl ateşleyecekti?
Fire, he said.
Ateş mi diyecekti? Hiçbir şey olmadı.
Nothing happened. Well, maybe it just needed to warm up.
Belki de ısınması gerekiyordu.
After all, it hadn't been fired in thousands of years.
Sonuçta binlerce yıl önce ateşlenmişti en son.
Sen mi kendi etrafında döndürüyorsun?
Evet, garip bir şekil oluşturuyor peş etrafında dönerken.
<chuckles>
Baksana, tırtıklı oluyor ya.
dört tane daha Wind Essence ve bir tane daha Buz Essence bulursan çok iyi olur.
Imagine if you built a house on one of these things.
Hmm.
Oh, that would be amazing.
Bunların üstüne ev inşa ettiğini düşünsene, harika olurdu.
It would be like having a boat.
Sanki bir tekneye sahip olmak gibi. Tam bir tekne.
Oley yirmi can.
<laughs>
Ah! A, hayır! Craftlayamışsın yine kılıç. Ama gem takabilirsin. Oley.
Gem takalım aynen.
Oley.
Rare loot'u yüzde bir ama kardeşim çok fazlaymış.
<chuckles>
Yemin ederim. Ya yine yapamıyoruz hiçbir şey ya. Bir tane daha Water Essence olsaymış.
<clears throat> Ore var.
Su özü.
İstiyorsan bunu yapabilirsin. Can yeniler.
Hmm. Also ignites all surrounding enemies diyor.
Yapabilirsin. Nasıl olsa ore'un var. Ve Fire Essence'lar başka kılıçta kullanılmıyor en azından şu anda gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
More fire? Yes, please.
Maksimum seviyede.
A, maksimum seviye. Nice. Şeyi de yapabilirsin aslında hazır gelmişken. Diğer kılıcının can vermesini. Sana direkt shift'e basınca can veriyordu o da.
Ye- Yeter mi?
Yetiyor. Evet.
Oo.
Ama o zaman Void Blade'i yapamayacağız.
Ama yapmalı mı?
Çünkü bir tane...
dört tane Wind Essence gerek. Aynen. Ama şey buzlu olanı yapabileceksin sanırım.
Ee,
yirmi, e, yirmi tane daha, on sekiz tane daha ore bulursan ve bir tane daha buz şeyi. Buz olan kılıcı yapabilirsen. Ee, konuşamadım.
hadi yapalım o zaman.
<laughs> Mikrofon.
Trusty old sword was always a little better when he sharpened.
Tamam. İki tane sword en azından fulllemiş olduk. Shift'e basarsan şimdi can yeniliyor değil mi?
Evet evet. Deneyeyim.
Evet. Nice.
Çok iyi bu arada.
Yep. <laughs> Enerjim bitti, sakin.
<laughs> Aa, enerji fullken sandıklardan da şey çıkmıyor. Ne?
Enerji.
Saldıramıyor. Sandıklardan da enerji çıkmıyor hiç.
Aa evet.
Yani aşağı düştü bu arada.
Hayır. Evet.
Ya yine mi buraya? Oraya nasıl gideceğim ben ya? Allah Allah.
Er ya da geç oraya gidip bu. O, o ne be?
Aa, yeni düşman. Göbeğe bak.
Gelip patlıyor değil mi sen vurunca falan? <laughs>
Evet evet. Dur ben seni fırlatabiliyor muyum? Aa. Peki.
Direkt e, rakibin ortasındayken ona hook atmayı başarabilirsen direkt patlatırsın ve çok iyi olur. Allah. Aa. Nice.
Çok işe yaradı bu arada.
Evet. Şimdi canını yenile.
Ti.
The Sky Ripper was making a whining noise now, and its wheels were spinning so fast he could no longer see them.
Skyripper'dan garip sesler gelmeye başlamıştı. O kadar hızlı dönüyordu ki artık
Reynardo had a thought. Please? He asked.
Reynardo lütfen dedi.
Sky Ripper began to glow.
Skyripper parıldamaya başladı.
Boom!
Ve karakol yanmaya başladı.
Outpost burst into flame. Raven flapped out screaming, wings on fire.
Raven'lar çığlık atıyordu.
<laughs> The base was his.
Kanatları yanıyordu.
The far speaker toad came hopping out.
Burayı ele geçirmişti artık.
Reynardo! It croaked, sounding like a toad version of Zenobia.
Reynardo dedi vıraklayarak.
Don't use the Sky Ripper! It will destroy the world!
Skyripper'ı kullanma, dünyayı yok edersin.
Yeah, sure it will, cracked Reynardo. Pull the other one.
Ha, tabii ki de öyle yapacağım.
If you don't trust me, go see Calaveras.
Bir daha eğer bana inanmıyorsan git Calaveralarla görüş.
He'll tell you the same thing.
O da sana aynısını söyleyecektir.
Oh, she would say that.
Eğer bana inanmıyorsan...
That sounded sensible.
Ha, pardon.
Why did she always have to sound sensible all the time?
Bu kulağa mantıklı geldi.
Oh, it was infuriating.
Neden sürekli böyle mantıklı konuşurdu ki?
Of course she would say that. He was supposed to hurry and bring the Sky Ripper to the council so the rebels could actually win the war. But what if she was right? Damn it.
Hmm. Aşağıda e, isyankarların savaşı kazanması için silah kullanmaları için götüreceğiz. Üstte de danışacağız. Calaveras'a danışacağız.
Aynen. Ya, Calaveras'ın sesi çok komik.
Ee... <sighs> Hadi gidelim o zaman. Dermişim.
Just this once, he would not let Zenobia get into his head with her logic and her wisdom and her appeals to reason.
<laughs> Dünyayı yok edecek. Bu seferlik Zenobia'nın kendi kafasına nüfuz etmesine izin vermedi. Onun mantığının veya bilgisinin.
He was a fox.
O bir tilkiydi.
He'd go with his instincts, and it would all work out like it always did.
O içgüdülerine ayak uydururdu. Ve bu her zaman işe yarardı.
He was sounding like a idiot even to himself.
Artık düşüncesiz bir aptal gibi konuşmaya başlamıştı.
But if there was one thing Reynardo could never bring himself to do, it was turn back on a decision he'd made.
Ve Reynardo'nun asla yapmadığı bir şey vardı. Kararından geri dönmek.
Imperials were flapping and cawing all around the ruins.
İmparator görevlileri her yerde
Must be panicking with rumors flying of the superweapon.
gaklıyorlardı.
Maybe they hoped to find and destroy the base before he could put the Skyripper into action.
Belki de süper silah söylentisiyle korkup kaçışıyorlardı.
The Skyripper was whining and heating up. It would be time to use that energy soon.
Bu enerjiyi kullanma vakti gelmişti. Sonuçta Skyripper ısınmaya başlamıştı.
Reynardo had been the terror of the sandcastles when he was two.
Reynardo iki yaşındayken kumdan kaleleri yıkan kişilerden biriydi. <laughs> İyiymiş. Şurada bir şeyler var kesin.
Eee, aşağıda Orun kaçırdın.
Öyle mi?
Hı hı. Bir tane.
Aa. Algıda seçici.
Mavi şey çıkarsa dur, yemeden önce enerjini doldur. <chuckles> Canını pardon.
<laughs>